Herhangi bir yerde, yolda o adamlar bağdaş kurmuş veyahut da meclis kurmuş. Onlara siz ne yapıyorsunuz burada? Gidip karışıyor. E laflıyoruz falan filan. Ha, gidip burası yol. Burası memer memer geçit yeri burası. Oturma yeri, meclis yeri değil. Her şeyin bir hakkı var efendi. Peygamber yolun hakkını verin buyurdu. Nedir ya Resulallah yolun hakkı? Ha, gelen geçene eziyet etmeyeceksiniz. Onların rahat gelip geçmesine selam vereceksiniz. Ya. Evet efendim, daha çok çok tabii işler. Müslümanlık hakka dönük olarak yaşamaktır. Varlığa dönük olarak değil. Allah'a dönük olarak yaşamaktır. Ne zaman ondan yüzümüzü çevirdik, yüzsüz olduk, başımıza belalar payır payır yağıyor. Daha da beteri gelecektir. Eğer bu insanlar bu uyarılara uymazlarsa daha da perişan olacaklardır. Hiçbir kanun onları düzeltemez. Hiçbir kanun. Bunu sakın unutmayın. Bu zamana kadar bu hale geldiysek bu şeriatın daha önceki gölgesidir, kalıntısıdır Allah'ın kulları. O sayede idare ettiler. Ya. Onun için daha beteri var Allah'ın kulları. Biz kendimize bakacağız, tevbemizi, istiğfarımızı yapacağız ve yönümüzü daima Hakk'a dönük kılacağız. Zaten biz dedik ya, bir yolcuyuz. Hakk'ın vahdet deryasına açılan, hikmet deryasına açılan bir yoldayız. O yolumuzun gayretini, hayretini, hikmetini efendim tekrar bir gözden geçirip yeniden şahlanarak yola devam etmek için burada bir araya geliyoruz. Allah ayırmasın. Ayırmasın. Böyle oldukça güzel. Yönümüz belli Allah'ın kulları. Ama sadece bizimle olmaz. Etrafınıza, çevrenize bunları böylece anlatmaya çalışın.
Aksın gönüllere, gönüllerden gönüllere, akıllardan akıllara aksın. Ivır zıvır konuşacağınıza bunları konuşun. Size saadet getirir, şefaat getirir, lütuf getirir, sevap getirir. E bizim de aradık, aradığımız şeyler bunlar. Rabbena la tuâkhidna in nesina ve ahtana. Subhane Rabbina Rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Fatiha. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Allah'a emanet olun.